Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere değişkenlerden bahsedeceğim. Değişkenler farklı tiplerdeki verileri tutmak için kullandığımız sembolik ifadelere denir. Kotlin'de değişken tanımlamak için var veya val kullanıyoruz. Var'la tanımlama yaptığınız zaman bu değişkeni programın herhangi bir yerinde yeniden tanımlama yapabiliyorsunuz. Mesela burada var ad eşittir Ezgi demişim. Bunu yazdırmışım. Println ad diye. Bakalım hemen. Gördüğünüz gibi Ezgi yazdı. Şimdi ben bu adı Mehmet yaptım diyelim. Ve bunu tekrar yazdırdım. Tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi değiştirebildim. İlk önce Ezgi'yi yazdırdı. Sonra Mehmet'i yazdırdı. Ama val'da ise bu şekilde değil. Mesela isim diyelim tekrardan. Buna da Ahmet diyelim. Yazdıralım. Println isim. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi Ahmet yazdırıyor ama şimdi ben var'da yaptığım gibi tekrar yeni bir değişken vermeye çalıştığım zaman mesela Ali olsun, uyarı veriyor gördüğünüz gibi. Çünkü var'da olduğu gibi val'da değiştiremiyoruz. Ve atamalar gördüğünüz gibi soldan sağa doğru yapılıyor. Ayrıca değişken isimlerinde Türkçe isim kullanamıyoruz. Temel İngilizceye dayalı olduğu için gördüğünüz gibi. Değişken oluştururken başka kurallar da mevcut. Mesela değişkenler sayıyla başlayamaz. Deneyelim mesela var bir ad diyelim eşittir isim. Gördüğünüz gibi uyarı veriyor, hata veriyor. Diğer bir kuralımız ise alt çizgi hariç noktalama işareti kullanılamaz. Değişken oluştururken mesela alt çizgi kullanalım. Ezgi mesela, Ezgi olsun. Değişkenimizin adı eşittir isim. Gördüğünüz gibi bir problem yok. Ama ancak burada noktayla başlayalım diyelim. Nokta EE olsun değişkenimizin ismi. Gördüğünüz gibi hata veriyor. Diğer bir kuralımız ise aralarda boşluk kullanılamaz değişkenlerde. Mesela değişkenimin ismi Kotlin Java olsun. Kotlin Java. Gördüğünüz gibi hata verdi. Bunun yerine camel case kullanıyoruz. Camel case ne? Mesela ilk kelimedeki baş harfin küçük olması, diğer kelimelerde baş harflerin büyük olarak yazılması. Mesela Kotlin Java. Bu şekilde kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Anlamadığınız bir nokta olursa yorumlarda belirtirseniz sevinirim.